Günaydın. BIST yüz endeksi günü yüzde sıfır virgül doksan dört oranında değer kaybı ile yedi bin yedi yüz altmış dört virgül sıfır üç puandan tamamladı. Gün içinde yedi bin yedi yüz yirmi sekiz yedi bin dokuz yüz yetmiş bir bandında hareket eden endekste toplam işlem hacmi ise yüz iki virgül bir milyar T L oldu. Tüm bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül on bir, sanayi endeksi ise yüzde bir virgül kırk altı değer kaybetti. Günün ilk yarısında pozitif bir görünüm izleyen bankacılık endeksinde sekiz bin üç yüz on beş puanın test edilmesinin ardından satışlar hız kazandı. Artan satış baskısıyla sekiz bin on beş puana kadar gerileyen bankacılık endeksi günü sekiz bin yüz üç seviyesinden tamamladı. Bankacılık endeksinin elli günlük ağırlıklı ortalamanın altında kalıcılık ile aşağı yönlü olarak sekiz bin ve yedi bin sekiz yüz seviyeleri gündeme gelebilir. Pozitif görünümün artması için yeniden sekiz bin yüz yetmiş üç üzerinde fiyatlamaların başlaması gerekmektedir. Bu seviye üzerinde sekiz bin dört yüz elli puan test edilebilir. BIST yüz endeksinde zayıf görünüm dün de devam etti. Gün içerisinde tepki alımları ile yedi bin dokuz yüz yetmiş bir seviyesi test edilse de yedi bin dokuz yüz puan üzerinde kalıcılık sağlanamadı. Akşama doğru artan satışlarla negatif görünüm ikinci güne de taşındı. Aşağı yönlü hareketlerde yedi bin altı yüz yetmiş beş ve yedi bin dört yüz destekleri takip edilebilir. Endekste yedi bin dokuz yüz üzerine geçilmesi ve kalıcılık sağlanması durumunda sekiz bin yüz yirmi dört ve sekiz bin üç yüz yirmi dört seviyeleri hedeflenebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileriz.